Alo.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Hoş bulduk.
Hemen arkadaşlarım ismi Emin Bey, Emin Koçak. Emin Bey, nereden arıyorsunuz? Özür dilerim. Aksaray Ziraat Odası Başkanımız. Aksaray'a selamlar olsun.
Selam saygılar bizden. Tarım Türkiye'de teşekkür ediyoruz böyle bir program düzenlediğiniz için.
Sağ olunuz. Biz teşekkür ediyoruz ve sizlerin katkılarını bekliyoruz Sayın Başkan. Katkılarınız çok çok önemli. Hem neler oluyor, bölgesel, yöresel anlamda neler var, neler ön plana çıkıyor, bunları konuşacağız. Bu katkıları alacağız. Hem de paylaşımlarımızı ekran aracılığıyla diğer çiftçilerimizle buluşturacağız ki verimi arttıralım, sürdürülebilir bir tarım yapalım. Ve bugün gübreyi konuşuyoruz. Gübre fiyatlarındaki artışın sektöre yansımasını konuşuyoruz. Evet, sorunları hep konuştuk programın sonlarına doğru gelirken ben sizden özellikle çözüm önerilerinizi isteyeceğim. Çünkü evet, fiyatlar yüksek fakat maliyeti dengelemek için verimliliği arttırmak bir faktör, önemli bir faktör hatta. Bu noktada çözüm önerilerine ilişkin neler paylaşırsınız Emin Bey, buyurunuz.
Evet, teşekkür ediyorum. Çözüm önerilerimiz tabii kimyasal gübreyi fazla atmamak lazım tarlalara.
Evet.
Bunu kesinlikle toprak tahlilini doğru düzgün bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bir de laboratuvarlarımızın birçoğu merdiven altı, yani toprakları doğru tahlil ettirilmiyor. Bunları Tarım Bakanlığı'nın kesinlikle iyi denetimini yapmalı ve çiftçilerimizin doğru düzgün laboratuvarı bulup oralara topraklarını tahlil ettirip dengeli gübreyi atmaları gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani hem maliyet girdileri düşer hem de toprağımızı ve ürünümüzü zehirlememiş oluruz.
Evet. Kesinlikle.
Hatta suyumuzu dahi kimyevi gübreyle zehirlememiş oluruz.
Zehirlememiş oluruz. Evet. Kesinlikle önemli noktaya işaret ediyorsunuz. Aksaray da yine tarımsal üretim için önemli merkezlerimizden biri. Özellikle şunu sormak isterim. Aksaray'daki çiftçilerimizin toprak analizine, yaprak analizine ilgisi nasıl? Bunu sadece destekleme için değil de uygulamada kullanıyorlar mı?
Evet, tabii biz yaklaşık 3 yıldır görevdeyiz. Göreve seçildiğimizde iki tane özel laboratuvarımız vardı.
Evet.
Gelir gelmez toprak tahlil laboratuvarını kurduk.
Evet.
Tüm çiftçilerimizi eğitim veriyoruz. Yani her hafta bir köyde, bir kasabada bilinçlendirme toplantısı yapıyoruz.
Evet.
Şu anda çiftçimiz destekleme alımından geçip de doğru tarım yapabilmek için odamıza gelip tahlillerini düzgün bir şekilde yapıyorlar. Ama maalesef Tabii tam yapmayan çiftçilerimiz de var.
Evet.
Yol boyunda toprak getirip de bahçesinden tarla toprak getirip de bunu destekleme için yapan çiftçilerimiz var. Bunu da uyarıyoruz.
Evet. Bunu da uyarmış oldunuz. Özellikle uygulanabilir olması gerekiyor bu analizlerin daha verimli sonuçlar alabilmek için ve daha sürdürülebilir bir tarım için.
Evet, evet. Bir de girdilerin düşmesi için ülkemizde kesinlikle toplulaştırmanın yapılması gerektiğini söylüyorum ben.
Evet. Evet.
Çünkü bir tane çiftçimizin 10 parça, 20 parça tarlası var. Yani 5 dakar, 10 dakar, 20 dakar.
Evet.
Bunların 100 veyahut da 250 dekardan aşağı olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Toplulaştırmanın hızla yapılması gerekiyor.
Kesinlikle yani girdinin düşmesi lazım.
Evet, evet, evet.
Mazot ateş pahası, gübre ateş pahası.
Evet.
Tabii bunun yanı sıra da tarlalar çok parçalı olduğundan dolayı üreticimiz hani 100 dakar tarlaya bir sefer girer ama 5 dakar, 10 dakar tarlayı 100'ü 5'e bölersen masraf da çoğalır, girdiler de çoğalır.
Evet. Kesinlikle. Dolayısıyla girdilerin azalması için ölçek ekonomisinden faydalanmak gerekiyor. Birincisi arazilerin bölünmemesi gerekiyor. İkincisi de mevcut bölünmüş yapının bir an önce toplulaştırma programına alınması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu konuda çalışmalar var ama biraz daha sanırım hızlanması gerekiyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Kesinlikle ben kendim çiftçiyim.
Evet.
Ben pancarı dekarda ortalama 11-12 ton alıyorum. Buğdayı da bir tona yakın alıyorum ama biz burada TİGEM'de ziraat mühendislerimiz var.
Evet. Evet.
İl Gıda Tarım Müdürlüğü'nde mühendislerimiz var. Ziraat Odası'nda mühendislerimiz var.
Evet.
Bilinçli çiftçilerimiz bunların her birinden birer tane cümle alıyor ve kendi bilgisiyle bir araya getiriyor. Ürünü iyi bir şekilde alıyor. Bir de benim çiftçilerime önerilerim şu, çiftçilerimize kesinlikle tabii kimyasal gübreden birden kurtulma şansı olamaz.
Evet.
Çünkü biz toprağı alıştırmışız. Alıştıra alıştıra bunu organik gübreleri kullanmaya dikkat etmeliyiz.
Evet. Kesinlikle.
Özellikle hayvansal gübreyi. Bak ben tüm tarlalarıma hayvansal gübreyi atıyorum.
Evet.
Hem organik olmuş oluyor ürünlerimiz, buğdayımız olsun, şeyimiz olsun.
Evet.
Hem de verimi çok iyi bir şekilde alıyoruz ve toprağımız suyu da fazla istememiş oluyor. Tabii bunları ziraat mühendislerimize, tabii ziraat mühendislerimize danışarak bunları düzgün bir şekilde kullanmamız gerekiyor.
Kesinlikle. Bunları da, evet, bunları da dikkate almak lazım. Evet. Kesinlikle. Sayın Emin Koçak, çok teşekkür ediyoruz. Aksaray'a da selam olsun. Yine bekleriz, yine ağırlamak isteriz programımıza değerli katkılarınızı bekliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sağ olunuz, kolaylıklar diliyoruz.